T E İ Genel Müdürü Mahmut Faruk Akşit, Türkiye'nin motor teknolojilerinde artık tamamen yerli üretim kabiliyetine ulaştığını belirterek, kritik alaşımlardan tek kristal döküme kadar her aşamayı kendi mühendislerince gerçekleştirdiklerini söyledi. Mahmut Faruk Akşit, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi SÜBU'nun konuşmaları programında yaptığı konuşmada, Türkiye'nin motor teknolojilerinde ulaştığı seviyeye dair önemli açıklamalarda bulundu. Akşit burada verdiği konuşmada şu önemli bilgileri paylaştı. Türkiye'de şu an itibariyle yirmiden fazla özgün süper alaşım ve titanyum alaşımı geliştirdik. Bunların tamamı kendi motorlarımız için tasarlandı. Kritik alaşımları, tek kristal dökümleri ve tüm üretim süreçlerini kendi imkanlarımızla geliştirdik. Alaşımı ithal ettiğimiz yönündeki eleştirilere yanıt olarak onu da yerli olarak ürettik. Hatta alaşımlarda kullanılan saf kobalt ve nikel elementlerini bile Türkiye'deki madenlerden çıkarıp saflaştırarak elde ettik. Böylece Türkiye'de ilk defa madenden motora uzanan tüm teknoloji zincirini tamamlamış olduk. T E İ'nin halihazırda üç ana platform grubu için motor geliştirdiklerini belirten Akşit, devletin İHA'lar, helikopterler ve uçaklar olmak üzere üç temel uçan araç grubunda motora ihtiyacı olduğunu söyledi. Bunları sırasıyla anlatan Akşit şu bilgileri paylaştı. İHA motorlarını epeydir seri imalatla üretip satıyoruz. Aksungur, ANKA üç ve T B üçte bizim motorlarımız kullanılıyor. T B üç Anadolu gemisine bizim motorumuzla indi kalktı ve hiçbir sorun yaşanmadı. Gökbey ile ilk uçuşumuzu birkaç yıl önce yaptık. Şimdi sertifikasyon süreci sürüyor. Sertifikalı bir helikoptere sertifikasız motor takmak mümkün değil. Süreç tamamlandığında seri üretime geçeceğiz. T F altı bin motorumuz gerçek anlamda bir savaş uçağı motoru. Geliştirdik, çalıştırdık ve Teknofest'te de sergiledik. Motoru orada gümbür gümbür çalıştırdık. Artık son aşamadayız. Beşinci nesil uçak motorları karmaşık ve uzun süreçler gerektiriyor ama biz bu işi de başarıyla tamamlayacağımıza inanıyoruz. Konuşmasının sonunda Türkiye'nin motor teknolojilerinde dışa bağımlılığını büyük ölçüde ortadan kaldırdıklarını vurgulayan Akşit şu ifadeleri kullandı. Türkiye olarak motor teknolojilerinde kendi kendine yeten bir ekosisteme ulaştık. Artık madenden motora tüm süreci yerli imkanlarla yönetiyoruz. Bu başarı sadece T E İ'nin değil, Türk mühendisliğinin ortak gururudur.